Bugün 11. arenaya çıkıyoruz. İki maçımız kaldı. Kulübe de gelebilirsiniz bu arada. Şöyle klanımı göstereyim size. Klana etiketinden gelebilirsiniz. İlk maça geçelim hemen. Sik Jiraya diye birisi geldi. Onun son maçı sanırım. Benim iki maçım kaldı. Şöyle alev topu atalım, alev topunu. Rakibin hata yapmasını bekleyerek oynayacağım. Taktiksel oynamaya çalışacağım. Şöyle kule görünce Valkür'ü basalım. Bir de diğer taraftan domuz binicisi basalım. Yani gördüğünüz gibi rakip bot zaten. Valkür'e karşı iskelet ordusu falan atıyor. Minyonları basalım Pekka'nın üstünden. Şöyle vurma ihtimaline karşılık iskeletler basalım bir de. Ne olur ne olmaz. Tamam, bekleyelim. İksirimizi koruyalım. Topu basalım yavru ejderhaya. Vurmasın. İki kere vurdu, neyse sıkıntı yok. Arkasına cadı bırakalım. Ha. Tamam, tersten tekrar domuz binicisi. Tamam, çok güzel. İki taraflı vuruyoruz şu an. Çok iyi. Boşa salladı. İkisini boşa atmışken Pekka'yı bırakalım şuradan. Tamam, çok güzel. Sakin sakin oynayalım. Şöyle bir de desteklemesi için cadı bırakalım. Pekka'yı kötü attık ama sorun yok. Tamam, şuradan mini Pekka basalım. Karşıdaki Pekka'yı hiç ellemeyeceğim. Direkt 3 taç çekmeyi deneyeceğim. Şöyle bir şey yapalım o zaman. İnşallah yanlış yapmamışızdır. Tamam, çok güzel. İlk maçımızı yendik. İkinci maça geçelim hemen.
Leo geldi. Onun da son maçı. Benim de son maçım. Domuz binicisini basalım. Prens. Prens. Hayır ya. Prens vuracak. Prens vurmasa iyiydi. Cadı da vurdu biraz. Buradan bir şey çıkartırız belki. Cadıya kart atınca tersten domuz binicisi basacağım. Tamam, atmadı. Tamam, biz yine de basalım şurada. Pekka atalım. Üstüne bir de iskeletler atalım. Mega Minyon'a bir şey atmamıza gerek yok. İksir dolunca şöyle arkadan cadıyı basalım. Prens. Şöyle Valkyrie basalım, cadıya gelmesin. Buna da 3 taç çekeriz ya. Şöyle kuleyi alınca bir de domuz basalım. Hatta mini pekka basalım. Sonrasında domuz basalım. Tamam, çok güzel. 11. aranaya geçtik. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.